İyi akşamlar değerli izleyenler. Brifing Saati'ne hoş geldiniz. Bu akşam programımızda Biden'ın geçen hafta konuştuğumuz Ermeni soykırımı iddiası sonrasında Türkiye'nin ne tür bir reaksiyon vereceği, ne tür bir reaksiyon vermesinin aslında Türk-Amerikan ilişkilerinin ilerleyişi için nasıl sonuçlar doğuracağı üzerine bir tartışma yapmak istiyoruz. Ermeni iddiaları çerçevesinde Amerikan Başkanı Biden'ın zaten bu ifadeyi kullanma ihtimali uzun süredir konuşuluyordu. 24 Nisan tarihinde bu ifadeyi kullandı. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerin uzun süreli bir kriz maddesi olduğu için aslında çok da beklenmedik, çok da şaşılacak bir durum yoktu. Geçen hafta ele almaya çalıştık. Zaten uzun süredir gündeme gelmesi bekleniyordu. Aslında 40 yıllık bir süre içerisinde Türk dış politikasının yoğun baskısı çerçevesinde birçok Amerikan başkanı bu ifadeyi kullanmak istiyor olmasına rağmen Türk-Amerikan ilişkilerine zarar vermemek adına bu ifadeyi uzun süre boyunca kullanmamışlardı. Ancak Amerikan Başkanı Biden'ın ta senatörlüğü döneminden kalma bir eğilimin bir sonucu olarak aslında bu değerlendirilebilir. Çünkü Biden senatörlüğü döneminde de Ermeni iddialarını kabul eden ve onları Amerikan senatosuna defalarca taşıyan grupların başında gelen bir isimdi. Sonuç itibariyle bu yıl, yani 24 Nisan tarihinde bu ifadeyi Biden kullandı. Doğal olarak Türkiye oldukça sert bir açıklamayla bu iddiaların kabul edilemezliğini, Türk-Amerikan ilişkilerine zarar vereceğini, sadece Türkiye'ye değil her iki tarafa da zarar vereceğini açık bir dille dile getirdi. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan Başkanı Biden'ın yaptığı bu hataya rağmen bu konuları Haziran ayı içerisindeki NATO zirvesinde değerlendirmek gerektiğini, çünkü önümüzde Türk-Amerikan ilişkilerini belirleyen, onun gidişatını belirleyecek olan çok fazla sayıda madde olması nedeniyle muhtemelen bu bir pazarlık, bu bir tartışma konusu olmaya devam edecek. Ermeni iddiaları biliyorsunuz Türkiye'nin soykırım yaptığı yönünde, Türkiye ise bunun gerçek olmadığını dile getiriyor. Amerikalılar bunu ilk defa Türk-Amerikan ilişkilerinin önüne geçirecek, Türk-Amerikan ilişkilerini zedeleyecek bir şekilde ortaya koydu. Şimdi iç kamuoyunda da biz Türkiye'de de buna nasıl bir tepki verilmesi gerektiğini tartışıyoruz. Bu tepkilerin zaman zaman çok sert boyutlara çıkması gerektiğini söyleyenler var. Kimisi aynı şekliyle Amerika'ya mukabelede bulunulması gerektiğini söylerken kimileri daha ileri giderek gerekirse Amerika ile ilişkilerin NATO çerçevesinde de veya Amerika'nın Türkiye'de bulundurduğu üsler çerçevesinde de değerlendirilmesi gerektiğini söylüyorlar.
Ama bizim yaptığımız analizlere göre aslında Biden'ın bu açıklaması Türk-Amerikan ilişkilerinde daha çok itibara yönelik bir suikast gibi duruyor. Dolayısıyla aslında böyle bir açıklamayı yapmakla Amerika kendisi adına herhangi bir şey kazanmış olmuyor. Türkiye'de benzer şekilde Amerika'ya sadece kendi duygularını, duygusallığını tatmin etmek üzere bir yanıt vermeye kalkışırsa şayet bunun Türkiye'ye zarar verebilecek sonuçları doğabileceğini tahmin ediyoruz. Tabii ki diplomatik zeminde hiçbir adım karşılıksız bırakılmayacaktır. Türkiye'de bu konuda muhtemelen hazırlıklarını yaptı. Birazdan ele alacağız. Türkiye'nin de Amerika'ya karşı ortaya koyabileceği oldukça sert yanıtlar var. Ve biz bunları değerlendirirken bazen mesela konu gelip şuraya dayanıyor. Aslında NATO çerçevesinde 70 yıllık bir ilişkiden bahsediyoruz. Ve zaman zaman Amerika ile her yaşadığımız krizde fazlaca popüler bir şekilde dile getirilen iddialar var. Mesela bunlardan bir tanesi Türkiye'nin derhal NATO üyeliğinden çıkması gerektiği iddiasını dile getiriyor. Aslında bu iddia Türkiye'nin Amerika ile olan ilişkisinde en önemli maddelerden bir tanesini derhal masaya sokmak, masaya sürmek gibi bir sonuç doğurabilir. Bu nedenle aslında çok da hemen masaya getirilmesi istenmeyen başlıklardan bir tanesi. Ayrıca şunu dile getirmek lazım. Ne zaman bu NATO meselesi konuşulursa biz Türkiye'de NATO ile uzun yıllar yaşadığımız çeşitli sorunlu ilişkiler çerçevesinde NATO'nun genel olarak Türkiye'ye zarar verdiği meselesi üzerinden değerlendirmeler yapıyoruz. Mesela Türkiye'nin NATO'ya girdiği günden bu yana kendisinin bağımsız dış politika ve güvenlik politikası geliştiremediği ve çoğunlukla da NATO'nun Türkiye'nin iç siyasetine dahi müdahil olacak bir konuma geldiği iddiaları dile getiriliyor. Bunlar çoğunlukla yanlıştır diyemeyiz. Hatta biliyoruz ki ülkemizde NATO'nun çıkarlarını Türkiye'nin kendi çıkarlarından daha fazla önemseyen, Amerika'nın çıkarlarını Türkiye'nin çıkarlarından daha fazla önemseyen bir yaklaşımın da var olduğunu görüyoruz. Ancak buna cevap vermek, yani Amerika'nın canını acıtmak, Amerika'ya karşı bir mukabelede bulunmak sadece NATO'dan uzaklaşmakla olabilir mi? Size sadece iki tane örneğini vereyim bunun. 1960'larda Fransa, 1970'lerde ise Yunanistan çeşitli kızgınlık ve öfke dönemlerinde benzer tavrı sergilediler. Mesela Fransa özellikle Charles de Gaulle döneminde Amerika ile yaşadığı gerilimlerin bir sonucu olarak iyi o zaman biz de NATO'nun askeri kanadından çekiliyoruz dediğinde aslında Soğuk Savaş döneminde bunun etkili sonuçları olacağı, Amerikan dış politika yapımını ciddi anlamda etkileyebileceği konuşuluyordu. Fakat aslında pek de öyle olduğu söylenemez. Aksine 2013 yılı itibariyle Fransa NATO'ya tekrar geri dönmek mecburiyetinde kendisini hissetti. Çünkü şunun altını çizmek lazım. NATO neresinden bakarsanız bakın hala dünyanın üzerindeki en önemli askeri teşkilatlanma, dolayısıyla da en önemli caydırıcı unsurlardan bir tanesi. Zaman zaman biz bölgemizde NATO'nun desteğini çoğunlukla alamıyor olmamıza ve bundan dolayı NATO'ya öfkeleniyor olmamıza rağmen NATO'nun çoğunlukla Türk dış politikasının kurgulanmasında ciddi anlamda işe yaradığını da bir kenara not etmek lazım. Mesela şunu düşünün. 2014 yılı itibariyle Türk jetleri bir Rus jetini düşürdüğü anda aslında NATO'nun Türkiye'yi çok da korumak istemediği, patriotları Türkiye'den çektiği bir dönemde bile Rusya'nın tavrı Türkiye'nin NATO üyeliğini değerlendirmekten uzak durmadı. Türkiye'ye, NATO üyesi olan bir Türkiye'ye Rusya kendi uçağının düşürülmesine rağmen benzeri bir yanıt veremedi. Çünkü NATO sistemi şöyle işler. NATO'da üyeyseniz şayet sizin herhangi bir ülke tarafından saldırıya uğramanız durumunda, özellikle Rusya tarafından saldırıya uğramanız durumunda NATO'nun otomatik olarak devreye girme sorumluluğu var. Peki NATO'nun gerçekten böyle zamanlarda Türkiye için NATO gerçekten güvenilir bir ortak mıdır diye sorarsanız aslında biz Türkiye'den NATO'nun çok da güvenilir olmadığını düşünme eğilimindeyiz. Çünkü mesela Suriye krizleri boyunca NATO'nun patriotları Türkiye'den özellikle çekiyor oluşu sanki Rusya karşısında Türkiye'yi yalnız bıraktığı gibi bir imajı Türkiye'de pekiştirdi. Ama buna rağmen NATO, caydırıcılığa dayanan NATO hala Rusya ve benzeri aktörlerde karşılığı olan bir güvenlik örgütüdür. Bu nedenle belki biz NATO'ya çok güvenmiyor olabiliriz ama Rusya için NATO hala önemli bir aktördür. Bu açıdan bakıldığında NATO'nun Türkiye'ye yönelik, NATO üyeliğinin Türkiye'ye yönelik uzun yıllar çerçevesinde çeşitli zararlar verdiğini, çeşitli darbelerde Amerikan müdahalesini kolaylaştırdığını, Türkiye'nin dış politikasında NATO'nun çıkarlarının öncelendiğine yönelik eleştirileri kabul ediyor olabilirsiniz ama bir yönüyle NATO hala Türkiye'nin ulusal güvenliğinde özellikle bu dönemde, özellikle Rusya'yla bu kadar sıkı, bu kadar karmaşık ilişkiler yaşadığımız bir dönemde NATO üyesi olmak Türkiye'ye ciddi bir güvence sağlıyor demek yanlış olmaz. Özellikle Rusya'nın perspektifinden buna bakmakta fayda var. Çünkü bizim NATO'yu nasıl değerlendirdiğimizden ziyade Rusya ve İran gibi aktörlerin NATO'dan çekinmesi çok daha anlamlı bir dış politika sonucu doğuruyor diyebiliriz. Benzer bir örnek mesela özellikle Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonrası için Yunanistan'ın attığı adımla tarif edilebilir. Türkiye'nin Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapmış olması Yunanistan çevrelerinde aslında Türkiye'nin, Amerika'nın ve NATO'nun Yunanistan'ı değil de Türkiye'yi desteklediğine dair genel bir eğilim doğurmuştu ve bu eğilim çerçevesinde Türkiye'nin korunduğunu düşünen Yunanistan NATO'dan çekilme kararı almıştı. Ancak bu kararın kendisi adına ne kadar yanlış bir karar olduğunu Yunanistan hemen 1980 yılı itibariyle tespit etmiş ve NATO'ya dönmek için çeşitli çabalar sergilemişti. O dönemleri hatırlayanlar bilirler. Türkiye Yunanistan'ın NATO'ya dönüşünü engelleme şansına sahipti. Veto hakkını kullanıyordu ve maalesef bu 1980 darbesi sonrasında mümkün olmadı. Çünkü darbeciler Amerika ile bir anlaşma yapma çerçevesinde Yunanistan'ın NATO'ya geri dönüşünü kabul etmek mecburiyetinde kalmışlardı. Dolayısıyla NATO'dan hemen çekiliverelim, NATO'dan ayrılıverelim, o zaman NATO ile ilişkilerimizi gözden geçirelim demek kolay ama sonuçlarını ciddi anlamda değerlendirmek lazım. Evet, NATO'nun Türk dış politikasına zaman zaman özellikle bağımsız bir dış politika oluşturma çerçevesinde zarar verdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama asıl itibariyle Türkiye'nin NATO'nun bir parçası olması NATO dışı rakiplerine karşı hala Türkiye'ye ciddi bir güvence sağlamaktadır. Bunun dışında tavsiye edilen bir ikinci dış politika perspektifi ise aslında Türkiye'nin NATO'dan çıkmıyorsa bile özellikle Türkiye'de bulunan Amerikan üslerini kapatması meselesi gündeme getiriliyor. 1975 yılında Süleyman Demirel hükümeti zamanında Amerika ile yaşanan haşhaş krizinin arkasından Türkiye'nin Amerikan üslerini kapatmış olması da buna örnek olarak gösteriliyor. Size kısaca nelerden bahsedildiğini, yani hangi üslerden bahsedildiğini aslında şurada ekranda gösterirsem neyi ifade ettiğimizi daha net görebilirsiniz. Evet, Amerika Türkiye'deki üsleri kullanıyor.
Bakın gördüğünüz gibi ya bunlar asıl itibariyle hem NATO'nun kullandığı hem de özellikle Amerika'nın kullandığı üsler olarak değerlendirilebilir. Çeşitli alanlarda Türkiye ile NATO'nun işbirliği yaptığı üslerin bir listesidir bu. Dikkat ederseniz Diyarbakır, Batman, Mersin, Adana, Maraş, Ankara, hatta İzmir gibi bölgelerde NATO ile çeşitli ortak üsler kullanılıyor. Bu üsler tabii ki Türkiye'nin üsleridir. NATO ile ortak kullanılışı veya NATO'nun kullanımı için buralarda çeşitli alanlar tahsis edilmiş olması bu üslerin NATO üsleri olduğu anlamına gelmez. Aksine Türkiye'nin üsleridir bunlar. Ama bu üsleri kapatıyor olmak doğrudan doğruya Türk-Amerikan ilişkilerini ortadan kaldırmaya yetmez. Türk-Amerikan ilişkilerini tedavi etmek veya onları Amerika'yı normal Türkiye'nin perspektifinde bir çizgiye getirmeye de yetmeyeceğini söylemek lazım. Çünkü özellikle son dönemde Amerika'nın Yunanistan'da ve Ürdün gibi bölgelerde üslenmeye çalıştığına da dikkat etmek lazım. Türk dış politikasını eğer kurgulamak istiyorsanız biraz duygusallıktan öte biraz bu gerçeklikleri göz önünde bulundurarak ve aslında başka maddeler üzerinden değerlendirmekte fayda var. Ve karar yapıcılar sanırım Türkiye'nin yaklaşımını Haziran ayındaki NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden arasında yapılacak görüşmede ortaya koyacaklar. Biz şimdi konuğumuz var. Bu konuğumuzla bu konuyu değerlendirmek istiyoruz. Sayın Doktor Eray Güçlüer bizimle, Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi. Eğer kendisi bize katılırsa, hocam buyurun. Eğer kendisi bize katılırsa bu meseleyi değerlendirelim ortak bir şekilde. Hocam hoş geldiniz. Doktor Eray Güçlüer, sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
O Altınbaş <laughs> Üniversitesi öğretim üyesi, emekli bir asker aynı zamanda bu konuları çok iyi bilen, Türkiye'nin NATO ile ilişkilerini özellikle askeri üsler vesaire çerçevesinde çok iyi değerlendiren bir isim.
Evet. Evet.
Kendisine katıldığı için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Hocam şununla başlamak istiyorum ben. Yani aslında Türk-Amerikan ilişkilerinde biz uzun zamandır çeşitli gerilimler yaşıyoruz. Bu gerilimler çerçevesinde ikide bir bu mesele geliyor.
Evet.
Türkiye NATO'dan çekilsin, Türkiye üsleri kapatsın.
Üstleri kapı. <laughs> Evet.
Buna dair önce bir görüşlerinizi alayım. Onun sonrasında devam ederiz tartışmamıza.
Şimdi dünyada Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik ortamdaki gereği olarak Türkiye'nin kolektif güvenlik ihtiyacı devam ediyor. Kolektif güvenlik tabii ki sübjektif güvenlik dediğimiz yani size gücünüzün üzerinde ilave bir güvenlik sağlaması bakımından önemli bir mekanizma, önemli bir araç. Siz de belirttiniz biraz önce, ben de ilgiyle dinledim. Yani NATO kurulduğu günden beri ve Türkiye işte 1952 yılından itibaren NATO üyeliğinden beri Tabii çok yönlü hem kolektif güvenlik hem de diğer Türk Silahlı Kuvvetleri ve siyasal ilişkilerde önemli kazanımlar da elde etti. Hani zararları da oldu ama nedir işte en büyük zararı da tek yönlü bağımlı hale geliyorsunuz.
Evet.
Yani bütün sistemlerinizi tabii bütün sistemlerinizi ABD ve NATO çerçevesinde yapıyorsunuz.
Mühimmat bağımlılığı, planlama bağımlılığı, eğitim, tatbikat bağımlılığı.
Dolayısıyla mavi doktrini olarak, dost doktrini olarak NATO'yu benimsiyorsunuz. Kırmızı doktrini olarak da diğer NATO dışındaki kuvvetleri belirliyorsunuz. Dolayısıyla şu anki ortamda da baktığımızda hala Türkiye'nin kolektif güvenlik ihtiyacı devam ediyor. Dolayısıyla NATO burada önemli bir kazanım. Çünkü 5. maddesi <clears throat> burada sizin de belirttiğiniz gibi yani bir üyeye bir saldırı olursa NATO topyekün karşılık vermek durumunda. Dolayısıyla ne olursa olsun Türkiye'ye yönelik bir saldırıda Türkiye'nin bu kolektif güvenliği harekete geçirebilme potansiyeli var. Bu da caydırıcılık sağlıyor. Hani şu denilebilir ya işte Türkiye'ye saldırılsa da aslında bu NATO harekete geçmez. Ama geçebilir.
O geçebilme ihtimali Rusya'yı fena şekilde caydırır.
İşte o caydırıcılık. Evet, fena durduruyor. Yani o çok önemli bir caydırıcı etki. Yani o işte geçmeyebilir ama geçebilir ihmal edemiyorlar. Yani rakip güç size karşı bu nokta. Dolayısıyla bu bir önemli kazanımdır. Sonra bunun dışında da demin de söyledim. Yani NATO kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonu, teknoloji know-how'ın Türkiye'ye getirilmesi özellikle bu 2000'li yıllardan itibaren daha da arttı. Ve işte siyasal ilişkilerde de önemli bir şey var. Yani NATO dediğiniz aslında askeri görünümlü bir kuruluş ama yöneticiler sivil.
Tabii.
Yani siyasi.
Siyasi stratejik sonuçları olan bir tabii.
Tabii yani burada iki bölümde teşkilatlanması var zaten. Bir sivil teşkilatlanması, işte genel sekreter, konsey vesaire. Bir de askeri teşkilatlanması. Askeri teşkilatlanması neticede sivil otorite olan askeri komiteye bağlı bir mekanizmadır. Tabii biz genellikle askeri yönüyle hep inceleriz.
Tabii.
Dolayısıyla uluslararası ilişkilerde de Türkiye'nin elini güçlendirmesi bakımından önemli bir argüman. Yani dolayısıyla burada şimdi hani şöyle de bir şey var. Size bir şey yapıldığı zaman herhangi bir olumsuz bir tavır, davranış ya da etki de bulunduğu zaman burada iki şeye dikkat etmek lazım. Ona göre kozlarınızı masaya koymak lazım. Bir, mütekabiliyet.
Hı hı.
Yani aynı ya da misli. İki, orantılılık.
Hı hı.
Yani size hangi tarzda bir etki, bu siyasalsa siyasal etki ile cevap vereceksiniz. Ekonomikse ekonomik cevap vereceksiniz. Askeri ise askeri vereceksiniz. Yani bu uluslararası ilişkilerin temel kuralları. Dolayısıyla şu anki işte üslerin kapatılması vesaire konuları gündeme gelse de ben şu an için bunun çok da Türkiye'ye faydalı olacağını düşünmüyorum. Ama şunu söyleyeyim, son bir cümle. Efendim işte İncirlik üssü, bakınız neyin kapatılıp neyin kapatılmayacağını Size yapılan etkinin niteliği belirler. Yani elbette öyle, şimdi burada sayarız da hatta öyle şeyler yapılırsa İncirlik üssü derhal kapatılır. Yani kapatılmaz diye bir şey değil.
Tabii.
Orası Türk toprağı, Türkiye'nin kontrolünde olan bir şey. Bu şeydi ama bunun için hangi şartların oluşacağı çok önemli.
Anladım. Ya bu bize şunu anlatır mısınız? Bu hani Türk toprağı, Türkiye'nin kontrolünde bu üsler meselesi sanırım biraz yanlış anlaşılıyor.
Evet.
Yani özellikle İncirlik meselesi.
Bağımsızmış gibi değil mi?
Sanki orada Amerikalılar kendi kendilerine bir toprak elde etmişler ve o topraktan istedikleri gibi dünyanın dört bir tarafına operasyon yapıyorlar ve sanki Türkiye orada hiçbir söz sahibi değilmiş.
Evet.
Türkiye'nin zararına, Amerika'nın lehine çalışan üslermiş gibi anlatıyor.
Şöyle bir karşılaştırma yapalım.
Bunu bir...
Kıymetli izleyicilerimiz daha iyi konunun anlaşılması açısından. Mesela büyükelçilikler. Şimdi büyükelçiliklerin bulunduğu yer o ülkenin kendi toprağı sayılır. Yani orada bir arama yapacaksanız işte bu Cemal Kaşıkçı konusunda gördük.
Tabii.
Orada izin almak zorundasınız.
Suudi Arabistan'dan izin alarak ne yapıyorsunuz?
Evet.
Orada aramanızı yapıyorsunuz.
Evet, ancak o şartlarda girebiliyorsunuz. Ne olursa olsun yani giremezsiniz.
Tabii.
Çünkü orası o ülkenin, yani Türkiye'nin Amerika'daki elçi. Ama şimdi burada durum farklı.
Bu bir uluslararası norm.
Norm. Bu kabul ettiğiniz uluslararası bir kural, norm, kanaat. Yani geçerliliği olan herkes tarafından da uygulanan bir durum. Ama şimdi buradaki üslerde durum öyle değil. Ya üssün komutanı zaten, komuta kontrolü Türkiye'de.
Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dikkat edilirse bu Ermeni soykırımı saçmalığından sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti soğukkanlı devlet aklıyla krizi ve süreci yönetmeye başladı. Ama çok da önemli bir mesaj verildi. Kim verdi bunu? Milli Savunma Bakanlığı dedi ki İncirlik bizim toprağımızdır. Şimdi bu çok çok önemliydi.
Aynen.
Yani
Kapatıyoruz diye ortaya saçılmadı belki ama ne dedi? Bu İncirlik bizim toprağımızdır.
ya işte bu şu benim anladığım, ya şartlar oluşursa biz bunu kapatırız.
Dikkat edin.
Niye? Çünkü bizim toprağımız. Yani tutup da kimseden bunun için bir izin almamıza falan, oradaki tanker üst komutanı oranın da komutanı. Oradaki bütün her şeyi denetleme yetkisi var. Yani kontrol etme yetkisi var. İşte iç güvenliğini Amerikalılar kendileri askeri unsur oldukları için içerinin güvenliğinde kendileri de güvenliği sağlıyor ama asıl güvenliği Türkiye sağlıyor. Yani dolayısıyla onların güvenliğini de biz sağlıyoruz aslında. Dış güvenliğini özellikle biz sağlıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ayrı bir konu. Bizim tam egemenliğimizin olduğu yerlerdir bunlar. Ancak dediğimiz gibi yani işte NATO ve uluslararası ilişkilerdeki kazanımları bize sağladığı kolektif güvenlik katkısını düşündüğümüzde bunlar sadece şartlar oluşursa, bence şu an için böyle bir şartın oluştuğunu ben değerlendirmiyorum.
Peki şu boyutu tartışılıyor üslerin. Yani Amerika'nın özellikle Orta Doğu'dan istihbarat toplamasıyla ilgili veyahut da işte Rusya'ya yakın bir coğrafyadan istihbarat toplamasıyla ilgili bu üsler gerçekten Amerika için hayati öneme sahiptir. Dolayısıyla hani biz burada bunları Amerika'yı cezalandıracak olursak Amerika gerçekten fena bir ceza görmüş olur mu?
Yani şöyle söyleyeyim, hani çok net İncirlik üssü için söyleyeyim. İncirlik'in alternatifi yok. Amerika için bakın Ürdün'de denediler. Almanlar bulamadılar.
Almanlar.
Yani yok, olmaz. Amerikalılar Yunanistan'da yok yani, yok. Yani şimdi sabaha kadar ben bunu size neden olmadığını anlatabilirim ama öz olarak net İncirlik'in jeopolitik, jeostratejik avantajını başka yerde bulabilecekleri bir üs yok. Çünkü bir de Hasan Bey bakın şöyle bir şey var. Şimdi bu üssün tarihçesine baktığınızda yani yüz milyonlarca dolarlık bir yatırım var burada.
Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Nükleer silahlarından tutun da son derece yani bunları şimdi bir başka üsse koyuyorum.
Evet.
Ben tamam dese ki Amerika ben çıkıyorum diye bir karar verse, yani minimum İncirlik benzeri bir jeopolitik ya da lokasyon bulamaz ama hadi İncirlik kapasitesinde başka bir üs yapayım deseniz minimum 10 yıl.
Minimum 10 yıl.
Yani bu yatırımlar kolay değil yani.
Şunun altını özellikle çizmek gerekiyor. Yani İncirlik'te Amerika'nın en az bildiğimiz kadarıyla 50 kadar nükleer başlığı bulunuyor.
Evet.
Özellikle 1962 Kuba füze krizleri sonrasında bilirsiniz hani Amerikalılar bu nükleer füzeleri çekmişti.
Evet. Evet. Evet.
İşte Türkiye'den habersiz çekilmişti.
İşte Jüpiter füzesi, evet.
Sonra Jüpiterler gelmişti falan filan.
Geldi. Evet. Evet.
Şimdi bu da
Ya iki blok arasında nükleer savaş çıkıyordu az daha yani.
Evet ve belki de
<laughs> Onu bir işte üs İncirlik'ti. Orada kriz olan diğer üs de Küba'ydı.
evet. Küba, yani Küba
Yani Rusların Küba'ya göndermesi, İncirlik'e ABD'nin nükleer başlık göndermesi üzerine Rusların da Küba'ya göndermesiyle kriz patladı ve az daha hani çözülemeseydi çok önemli. Ya o yüzden hani çok iyi vurguladınız. Çok çok önemli bir üs yani.
aslında mesela Amerika yani Rusya perspektifinden değerlendirirsek Küba Amerika'nın nasıl karnına saplanmış bir bıçak gibiyse aslında İncirlik üssü de Rusya'nın.
Aynen. Orta Doğu ve Rusya için çok çok bu böyle bir önemli.
Şöyle bir tartışma yapılıyor. Yani işte bu nükleer silahların bulunması, mesela mantık şudur, işte nükleer silah koyacağınız bir üssün sadece işe yararlı değil bir de güvenli bir arazide olması gerekir. Çünkü o nükleer...
Güvenli bir ülkede olması lazım.
Ha işte onu söylüyorum. Güvenli bir...
Yani burada şimdi mesela Ürdün'de, Suriye'de hani şu düşünebilir. Çok güzel bir soru Hasan Bey, teşekkür ederim. Ya efendim işte hatta tam da zamanı geldi. İyi de bir örnek olacak şimdi. Irak'ta da ABD'nin üsleri var filan. Bakınız işte şurada ya efendim Irak'tan çekilmek zorunda kalıyor şu an ABD, biliyor musunuz?
Evet.
Irak'tan ki üslerini koruyamıyor. Her gün saldırıya uğruyor. İşte geçen yine Kuzey Irak'taki üslerine iki defa saldırı oldu. İkişer asker öldü. Yani dolayısıyla burada Türkiye gibi güvenli bir müttefike ihtiyacı var.
Dolayısıyla evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok aydınlatıcı oldu. Özellikle üsler konusunda bazen yanlış anlaşılmalar oluyor.
Evet.
Onları düzeltmiş olduk.
Evet.
Dolayısıyla şunu kabaca söyleyebiliriz. Türkiye'nin aslında elinde bu anlamda oldukça Önemli envanter var ama bunu ne zaman devreye sokacağı pazarlık meselesi çoğunlukla evet, çok teşekkür ediyoruz.
Şartlara bağlı. Bu soğukkanlı devlet aklıyla da yönetiliyor. Evet. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Brifing saatinden bugünlük bu kadar. Bize katıldığınız için, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla karşınızda olacağız. Hepinize iyi geceler.